Günaydın. Bugün ikinci gün. Salı günü yine ben sahildeyim. Saat böyle 8 çeyrek falan şu anda. Yani bugün şöyle renkli bir kombin yaptım bu arada. Biraz daha enerji gelsin diye. Çünkü dün o kadar uykum vardı ki 11-11.30 gibi resmen elimde telefonla uyumuş. Günaydın. Bu hava nedir efendim? Yani bu havanın güzelliği biraz kapalı, çok güneş yok ama dönüş yolunda olduğum için güneşe karşı yürüyorum şu anda. Ama yani gidiş yolum o kadar rahattı, o kadar güzel, hani minik minik esintiler aşırı iyiydi. Yani gerçekten sabah yürüyüşlerindeki özlediğim havayı geri kazandık diyebilir miyiz? Öyle bugün üçüncü gündeyiz bu arada. Devam ediyorum. Aşkım iğrençsin. Yedi, gerçekten yedi. Ne çekiyor? Ağzına girdi.
Günaydınlar efendim. Uzun bir süreden sonra tekrardan yürüyüş sabahı. Yine böyle renkli giyindiğim bir gün. Seviyorum böyle sabahları renkli giyinmeyi. Bugün normalde benim alarmım 7.45'te çalıyor. 7.30'da kendiliğimden uyandım. Dayanamadım daha fazla ve dedim ki yani bugün demek ki ben yürüyecekmişim. Çıktım öyle. Yani garip bir şekilde hala bu arada insan içinde böyle kamerayı açıp konuşmaya tam olarak alışamadım. İnsanlar yanımdan yürürken bakıyor ve hani birazcık garipsiyorlar hala. Bence 2025 yılında artık bu tarz hareketleri garipsemememiz gerekiyor. Ama yapacak bir şey yok. Dudağım şurada uçuk çıktı. Yani çok canımı acıtıyor. Tatsız olaylar. Böyle havalar güzel. Yani bugün erken uyandım ama nasıl o yataktan kalktım hiçbir fikrim yok. Çünkü cam pencere açıktı. Ve o kadar tatlı bir esinti vardı ki tam böyle bütün gün boyunca yatak beni diye böyle içine çekip yat uyu diyordu. Ama kalktım. Bu ay içerisinde ikinci mayalı hamur deneyimim. Çok fazla mayalandı. Şimdi beraber açıyoruz. Video çekiyorum. Şuna bakın. Çok güzel oldu. Poğaçaların son hali. Bayağı başarılı oldular bu sefer.
Anam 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 anam. Anam anam. Şişko.
Gel gel, sensiz olmaz, gel. Kamber. Hayır gözüküyor bak. Hadi. Hem çok yapmış şimdi.
Bu ne kızım, bu ne?
Oha, çok güzel.
Çok güzel.
Aşırı iyi. Gelmedi ki.
İlk izlenim. İlk izlenim kalite kontrol.
Şunu al. Şu an nasıl çekeceğim?
Kırmızı gel gel. Ve baba cımbış.
Ne oldu? Ne yapacaksın?
Hem çekiyor mu diye bakacağım. Hem de cımbışı aldım.
Ben yapayım mı?
Yap yap. Hem de cımbışı aldım, cımbışı.
Arkaya bir tane 40 santimetre yapacağız. Şuraya.
Çekiyor. Hem de güzel açı.
Tamam. Tamam bırak. Devam ediyor o zaman.
Evet. Ben bir yandan şey
Cımbız hayır. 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 Aşkım deliğe denk gelecek. Ortadaki deliğe. Denk gelmedi.
aşkım bak. Bir dakika. Şu an delikte. Kızım. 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 Tutacağım şimdi ben seni.
Böyle yapacağım. Burada mı kalsın topçu?
Ha, cebinde kalsın. Gel gel.
Bir de şey diyorduk. Alalım. Kendimiz yapalım falan dedim. Nasıl yapacağız bunu bu kadar güzel bir şey? Mümkün değil. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Şeye bak. Gerçekten troll hayvanlar ya.
Kız. İçine mi girdin? İşte. Ne oldu?
Günaydın. Umarım sesim geliyordur. Bugün pazar yürüyüşüne çıkarken birlikte hazırlandık. Bakalım beğenecek misiniz? Böyle arada isterseniz sabah yürüyüşlerine çıkmadan önce hızlıca hop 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 birlikte hazırlanabiliriz. Hava çok güzel. Çok böyle serin ama üşütmeyecek tatlı bir sonbahar havası var. Bayağı mutluyum. Hatta biraz kızardım büyük ihtimalle çünkü çok hızlı yürüdüm. Şimdi minik bir kahve molası.
Bize soruyor. Ne? Nerede? Abi görmedim. Ha yok, görmedim. Sen? Şeyler zaten hiç paylaşmıyor. Instagram paylaşmıyor. Ha belki.